Evet, şu anda Gaziantep'teyiz. Neo Döner Lahmacun'da beyran çorbasının yapılmasını Muhittin ustamızın hazırlanış şeklini sizlere burada aktarıyoruz. Beyran çorbası Gaziantep yöresinin meşhur çorbalarından. Bu bölgeye gelenler mutlaka beyran çorbası yemeden Gaziantep'ten ayrılmıyorlar. Beyran çorbasının yapılışı, hazırlanışı da Muhittin ustamız burada yapıyor. Evet. Muhittin Ustam, bunun özellikleri nedir? Hem yapın hem anlatır mısınız bize?
Abi bunun özelliği kuzu eti olmasından. Bir de bu tabii geleneksel olmuş abi. Bunu kahvaltıda da yeriz.
Geleneksel olmuş.
Antibiyotiktir abi kendisi.
Antibiyotik.
Hastayı ayağa kaldırır.
Hangi hastalıklara devadır?
Hangi hasta olursa olsun ayağa kaldırır abi.
Evet, bunun içinde et var, acı var ve sarımsak var. Sarımsaklı ve acılı mutlaka oluyor.
Olur abi. Sarımsaksız da
İlikli kemikten yapılan yemeği ya.
Evet. Bunun özelliği acı ve sarımsak olması. Tabii az acılı olabilir. Çok özel isteyenlere sarımsaksız ve acısız da veriyorlar ama özelliği dediğimiz gibi mutlaka acılı ve sarımsaklı olması. Gördüğünüz gibi sarımsağımız orada. Sarımsağımızı katıyoruz.
Bir acısız.
Şovumuzu yapıyoruz.
Evet.
Muhittin Usta'nın mutfağından birazdan sofranızda olacak beyran çorbası her derde deva olarak anlatıyor. O nedir içine kattığınız? O ne? Pirinç. Pirinç. Evet, içine pirinç de katılıyormuş.
Olmazsa olmaz abi.
Pirincin ne özelliği var? Ne yapıyor?
Abi bu beyran etinin özelliği bu. Beyran çorbasının özelliği içinde pirinç.
Evet. Pirinç ve kuzu eti içerisinde gördüğünüz gibi. Acıları, evet, sarımsağımızı da kattık. Acıları önceden tabaklara bu şekilde yerleştiriliyor, ısıtılıyor. Sonradan acı katma imkanı yok. Baştan katıyorsun acını, sarımsağını. Evet. Bir beyran çorbamız daha. Üzerine azıcık da karabiber geldi. Ve son 3 çorba hazırlanmak üzere. Evet, önce sarımsaklar geliyor. Burası Gaziantep Karataş'taki Neo Döner Lahmacun. Tabii ki adresi burada, meşhur Beyran çorbası. Beyran çorbası.
Evet, şuraya gelelim. Çünkü ocak bir hayli sıcak oldu.
Sarımsaksız ve acısız.
En son geliyor usta.
En son. Devam ediyoruz. Heryerde çok, böyle beyran yok.
Böyle kebapçı yok.
Bu kadar.
O kadar basit.
Nedir abi slogan?
Heryerde çok, böyle kebapçı, böyle beyrancı yok.
Yok, o kadar.
Yok yani ha.
Anası babası.
Evet, Muhittin Ustam elinize sağlık.
Bak, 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 bak şu güzelliğe bak.
Çok süper bir lezzet.
Şu güzelliğe bak sen.
Senden beraber ben de geleyim böyle servise.
Gel abi şu güzelliğe bak abi.
Evet.
Heryerde çok, böyle beyran yok.
Evet.
Sadece limon sıkıyoruz bunu arkadaşlar. Hiç acı yok.